Canki teyze!
Canki teyzeden bize dua etmesini istedim de ama aniden düştü.
Endişelenme Prithvi. Çok şükür Canki teyze iyi. Kurtulmayı başardı.
Canki teyze, nasılsın? İyi misin?
O iyi. Merak etme sen.
Bizim için dua etmesini istemiştim. Ama hiçbir tepki vermedi. Konuşmadı bile. Anlamıyorum. Kafasında neden yara var ki?
Canki teyze dün gece bir kaza geçirdi.
Ne?
Üzücü olan kısım şu ki Canki teyze felç oldu.
Ne?
Aha, evet, doktor asla iyileşemeyeceğini söyledi.
Ah!
Ama yine de umutluyuz. Canki teyze bir gün iyileşecek. O yine iyi olacak. Endişelenme lütfen.
Bu nasıl olur? İnanamıyorum. Hep iyiler mi acı çekecek yani? Canki teyze iyi kalpli biri. Başına gelene bak. Canki teyze, lütfen çabuk iyileş. Seni bu halde görmek beni kahrediyor. Sen ailemizden birisin. Lütfen çabuk iyileş. Lütfen. Kazanın nasıl olduğunu merak ettim de. Bir bilginiz var mı? Yani tam olarak ne olmuş?
Bunu sana anlatmalı mıyım bilmiyorum Prithvi.
Benimle tam olarak neyi paylaşmak istemiyor? Elbette Preeta. Bu tür şeyleri benimle paylaşmalısın. Ben senin müstakbel kocanım. Biz evleniyoruz.
Aslında hepimiz onun bir şeyler bildiğini düşünüyoruz. Yani hafızasının yerine geldiğini düşünüyoruz. Onu öldürmeye çalışan biri var ve Canki teyze bu kişiyi tanıyor. Canki teyze ona kimin çarptığını da biliyor.
Şimdi bize bir şekilde bu kişinin ismini verebilirse ona bunları yapan canavarın kim olduğunu öğrenebiliriz tabii. Ama şimdilik
Preeta, endişelenme lütfen. Canını sıkma. Ha? İyi tarafından bak. Önemli olan Canki teyzenin hayatta olması. Sonuçta eve sağ salim döndü, değil mi?
haklısın. Onun eve dönmesine hepimiz çok sevindik. <laughs> Ben ona çorba getireceğim çünkü ilaç saati geldi.
Ben de birazdan gelirim zaten.
Sen bekle.
Canki teyzeyi bu halde görmek beni üzdü.
Prithvi, lütfen kendini üzme. Hep söylüyorum, Canki teyze iyileşecek. Buna hepimiz inanıyoruz. Sen merak etme.
Tamam.
Dua et.
Elbette edeceğim.
Hemen dönerim ben.
Tamam. <laughs> Çok korktum. Kalbim yerinden çıktı. Yaşlı cadı. Ha? Neden bana bakıyorsun? Beni gözlerinle mi öldüreceksin? Ha? Sersem kadın. Ha? Gözlerindeki öfke kimseye zarar veremez. Çünkü sen çaresiz bir haldesin. Yaşlı cadı. Sana o arabayı kimin kullandığını söylememi ister misin? Prithvi. Prithvi'nin yanında da Sherlin vardı. Seni öldürmediğim için kendimle gurur duyuyorum. Yoksa seni bu halde görme şansım olmazdı. Bir şeyi sakın unutma. Prithvi'yi kimse mağlup edemez. Hiç kimse.
Tebrikler, senin adına çok mutluyum. Tanrı yardımcın olsun, bu harika bir haber.
Karina, neden Sherlin'i tebrik ettin? Söyle, biz de tebrik edelim.
Anne, onlar Peder Bey'le görüştü ve kına için tarih belirlediler.
Bunun için çok erken. Henüz hiçbir hazırlık yapmadık. Bence bu uygun bir zaman değil. Dün olanları da düşünürsek...
Neden? Nesi var ki? Her şey yolunda.
Sarla'nın evinde çok üzücü şeyler yaşandı. Düğün için doğru bir zaman olduğunu düşünmüyorum doğrusu.
Şuna bakın. Şimdi de Canki'nin ölümü için yas tutmak istiyorlar.
Biraz daha beklememiz gerekecek Sherlin. Lütfen.
Tanrım, buna inanamıyorum. Ama başka bir uğurlu tarih bulamayabiliriz, öyle değil mi?
Sorun değil teyze. Raki teyze haklı. Şu anda kötü bir dönemdeyiz. Çünkü herkes fazlasıyla üzgün. Bu annemin hatası. Sana danışmadan düğün tarihi belirlemiş. Kötü bir zamanda olmasak onun başına bunlar gelmezdi. Bana da Karina teyze söyledi. Dün korkunç bir kaza geçirmiş. Kötü olmuş. Ama ne yapalım? Sonuçta o bir anne. Uğurlu tarihi bulunca kimseye söylemeden tarihi belirlemiş. Üzgünüm. Size anlatmadığım bir şey var. Benim baba tarafımla bağlarım çok zayıf. Bizi küçük düşürmek için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışırlar. Hatta bir ara nişanın üzerinden çok zaman geçti ama hala ortada düğün yok dediler. Annem bunu baskılardan dolayı yapmıştır. Ama akrabalarımıza erkek tarafının kötü bir zamandan geçtiğini ve bu yüzden beklediğini söylemişti. Ama halam zor günler geride kaldı dedi. Karan'ın bir suçunun olmadığı ortaya çıktı. Bir sorun yok. Neden evlenmiyorsunuz dedi. Üzgünüm. Preeta'nın ailesinin böyle bir durumda olduğunu bilmiyordum. Ah, bir dakika. Alo anne.
Anneniz değil, şoförünüzüm. Aramamı istemişsiniz.
Ah evet anne. Anne, durumları biliyorsun. Neden halamla konuşmuyorsun?
Bayan Sherlin aklını mı kaçırdı?
Tamam, konuşayım. Evet hala. Lütfen anlamaya çalış. Tamam, ne istiyorsan onu yap. Görüşürüz.
Ne oldu Sherlin?
Halam çok acımasız biri. Düğünü yapmamak için bahane uydurduğunuzu söylüyor.
Ne? Bunu nasıl söyleyebilir? Biz her şeye hazırız. Neden düğün yapmayalım? Bu çok garip.
Biliyorum teyze ama çok zoruma gidiyor. <laughs>
Lütfen Sherlin, lütfen ağlama.
Başka ne dedi?
Halama göre Rişap beni oyalıyormuş ve benimle evlenmeyecekmiş.
Nasıl bu kadar kaba olabilir? Ailesinden biri hakkında nasıl böyle konuşabilir? Bu çok yanlış.
Lafları zoruma gidiyor. Ama merak etmeyin, bunu halledeceğim. Rişap'tan şüphe etmesine izin vermeyeceğim. Bir şeyler yapacağım.
Sen benim öz kızım gibisin. Kimsenin seni incitmesine izin vermeyeceğimi bilmelisin. Anne, bence Rişap ve Sherlin'i bir an önce evlendirmeliyiz. Peder Bey'le konuşalım ve uğurlu tarihi beklemeyelim, olur mu? Sherlin yakında evimizin kızı olacak. Kimseyi onun hakkında konuşturmam.
Durun. Neden acele ediyorsunuz ki? Ben halasıyla konuşurum. Merak etmeyin.
Belki Sherlin'in halasını ikna edebilirsin ama diğer konuşan kişileri ne yapacağız? İnsanların dilleri papuç gibi. Ve burada bir kızın haysiyeti söz konusu. Anlamaya çalış Mahesh.
Lütfen, lütfen ağlama Sherlin.
Mutlu olmalısın Sherlin. Ağlamana hiç gerek yok. Bence kınayı hemen yapabiliriz. Bu arada halanı ara ve çenesini kapamasını söyle. Hı?
Gerçekten mi?
Evet kızım, endişelenme. Gözlerini yaşlı görmek istemiyoruz.
Ama Sherlin, yapacağımız kına basit bir kına olacak. Çünkü buna hazırlanmak için zamanımız yok. Söz veriyorum, dua törenin yarınki kınaya göre çok daha gösterişli olacak kızım, sana söz veriyorum.
Tamam.
Mahesh, bir an önce hazırlıklara başla.
Tamam, olur.
Çok üzgünüm Sherlin. Ailende böyle sorunlar olduğunu bilmiyordum.
Hayır teyze. İşe yarayacağını düşündüğüm bir fikirdi, o kadar.
Aman tanrım, sen az önce rol mü yapıyordun? Gerçekten çok kurnazsın. Ama bu fikirler bende işe yaramaz. Hı?
Bana kurnaz demek az kalır. Ne kadar tehlikeli olduğumu bilmiyorsun.
Evet, efendim.
Rişap, gelir misin biraz?
Birazdan arayacağım. Günaydın. Efendim.
Bugün alışverişe çıkmalısın, tamam mı?
Güzel şaka ama vaktim yok. Üzgünüm.
Bekle. Bahane istemiyorum. Gideceksin diyorsam gideceksin.
Neden?
Çünkü kınamız var.
Ne? Sen bizi mi kastettin?
Evet.
Duydun mu? Yarın kınanız yapılacak. Bahane ya da itiraz istemiyorum. Mutlaka alışverişe çıkılacak.
Kına mı? Çok erken. Bu nasıl oldu? Preeta'yı arayayım. Bunu durdurmam gerek. En azından erteletmeliyim.
Çok güzeldi. Mabede girerken hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Haklısın. Evet annem. Şirişti'nin sesinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum doğrusu. Şarkıyı şahane söyledi değil mi?
Evet, çok güzel bir sesi var. Çok iyi söyledi.
Neden benimle dalga geçiyorsunuz? Ben bütün tören şarkılarını biliyorum. Ablam hepsini öğretti.
Vay canına. Açıkçası bunun için Pirita'yı tebrik etmeliyiz. İyi iş çıkarmış.
Bir dakika. Onu mu övdün? Öğretirken neler yaptığını bilmiyorsunuz. Sürekli bana sataşırdı ve vururdu. Tebrik edecekmiş.
Evet. Prithvi, hoş geldin oğlum.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Merhaba babaanne.
Hoş geldin. Otursana.
Mabetten döndünüz mü?
Ona da bir şeyler ikram ettin mi Preeta?
Canki teyzeye çorba vermekle meşguldüm ama çay yapacağım.
Hayır Preeta, teşekkür ederim, bunlara gerek yok. Canım çay çekseydi yapmanı isterdim zaten.
Evet oğlum. Her zaman kendi evindeymiş gibi rahat ol. Bari su içseydin.
Sırf seni kırmamak için çay içeceğim teyze. Ama önce biraz şeker alabilir miyim?
Ah, mabetten geldik ama sana şeker ikram etmeyi unuttuk. Al oğlum.
Canki'nin iyileşmesi için bu sabah hep birlikte mabede gittik ve onun için dua ettik.
Az önce onun yanındaydım. Çok çok üzüldüm. Ona tam olarak ne olduğunu hala anlayamadım. Tam olarak ne oldu?
Kaza geçirmişti. Ama hayatta. Mabede de bu yüzden gittik. Orada dua edenin duası kabul olurmuş. Canki hemen iyileşsin diye biz de mabede gittik. Preeta su getir kızım.
Hayır, iyiyim. Annem de mabede her gün dua etmeye gider.
Ayakta kaldın oğlum, otursana. Hadi otur, gel.
Böyle gel.
Teşekkür ederim.
Buyur.
Gel otur. Bu saatte seni hangi rüzgar attı?
Canki'nin cesedini görmeye gelmiştim. Önemli bir şey yok. Aslında sizinle bir şey paylaşmak istedim. Ama bana inanır mısınız bilmiyorum.
Neden inanmayalım oğlum, anlatabilirsin.
Çıkar ağzındaki baklayı Prithvi. İnanılacak bir şeyse inanırız tabii. Değil mi?
Srishti.
Karşıma çok iyi bir fırsat çıktı teyzeciğim. İyi bir iş fırsatı.
Yabancı bir şirket şirketime ortak olmak istiyor.
Harikaymış.
Ama bunun için 2 hafta içinde yurt dışına çıkmam gerek.
Yani düğünü yurt dışından döndükten sonra mı yapmak istiyorsun?
Hayır teyze, bu imkansız. Ailem çok baskı yapıyor. Özellikle de annem. Yurt dışına gitmeden önce mutlaka evlenmem gerektiğini söylüyor. Yoksa bana izin vermez. Ayrıca annem yurt dışına bekar olarak gidersem orada bir kadının tuzağına düşebileceğimi söyledi. Açıkçası annem biraz şüpheci biridir. Yani biraz tedirgin oldu.
Bütün anneler böyledir. Her şeye inanırlar. Ayrıca böyle şeyler her zaman olur. Bunu düşünmesi normal. Peki senin bu seyahati erteleme şansın var mı?
Teyze, bu çok zor. Eğer 2 haftaya oraya gitmezsem şirketime dava açabilirler. Onlarla benim bir sözleşmem var.
Ama bu çok erken.
Tamam teyze, lütfen canını sıkma. Ben halletmeye çalışacağım. Yolculuğu ileri bir tarihe erteleme konusunda şansımı denemeyi düşünüyorum.
Bu kadar erken nasıl yaparız bilmiyorum ki. Dua törenini daha yeni yaptık. Sonra nişan var, kına var. Biliyorsun bir sürü tören var. Düğün hazırlıkları var bir de. Biraz zamana ihtiyacımız olacak. Bunu nasıl yaparız ki?
Tamam teyze, endişelenme sen. Ben en iyisi seyahatimi bir hafta erteleyeyim. Onlara 3 hafta içinde geleceğimi söyleyebilirim.
Ama nasıl? Ben tamam. 3 hafta içinde yaparız o zaman. 3 hafta yeter sanırım.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Anlayışın için teşekkür ederim teyze. Beni çok iyi anlıyorsun. Artık hem çalışabilir hem de hayatıma bakabilirim. Bunu çay içerek kutlamamız gerek.
Aa, tamam, çay demleyeyim o zaman.
Aa, hayır anne, sen otur lütfen. Ben yaparım.
Bir şey soracağım sana. Neden hep acele ediyorsun ki?
Affedersin.
Şirişti.
Daha önce yine acelen olduğunu söylemiştin çünkü. Kusura bakma ama artık bizi zorlamaya başladın.
Sözlerine dikkat et Şirişti.
Hayır anne. Canki teyzeyi bir düşünsene. Halini görmedin mi? O da ablamın düğününe katılmak isterdi, değil mi?
Evet.
Bak, demek istediğini anlıyorum Şirişte. Ama bu mesele hayatımı etkileyebilir. Bu yüzden taviz veremem. Ve açıkçası ne zaman buraya gelsem bir sorun oluyor. Lütfen kusura bakma teyze.
Ama hayatımıza devam etmemiz gerek. Sonuçta biz Preeta'yla nişanlıyız ve eninde sonunda evleneceğiz. Çıkan her küçük sorunda düğünümüzü erteleyemeyiz.
Hayır, sen...
Bence Srishti benim Preeta'yla evlenmemi pek istemiyor gibi.
Hayır, öyle bir şey yok oğlum. Sonuçta o daha çocuk. Aklına ne gelirse söylüyor işte. Ayrıca sen de haklısın. Herkes hayatında problemler yaşayabilir. Ama bu problemlerle yüzleşmek gerekir. Ve düğününüze 6 ay vardı ama 3 haftaya düştü. Tek fark bu. Biraz zor olacak ama başarabiliriz bence. Sen merak etme.
Emin misin teyze?
Elbette eminim. Biz her şeyi hallederiz.
<laughs> Harika. Yani bir sorun yok. Üzgünüm Srishti. Umarım seni kırmamışımdır.
Hayır, önemli değil. O sadece aklına ne gelirse söylüyor işte. Onu kıracak bir şey söylemedin sen.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Srishti gibi bir yakınım olduğu için kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. O çok tatlı ve komik biri. Çok renkli bir kişilik.
Evet.
Herkes benim kadar şanslı değil.
Hayır, o dünyada tektir.
Evet.
Ben hemen dönerim.
Aa, oğlum, umarım baban iyidir.
Aa, oh, ne oldu? Az kalsın çayı döküyordum.
Sen evlenip evden gittiğinde beni ve Mumbai'yi terk mi edeceksin yani?
Buradan gitsem bile yine buraya dönerim.
Öyleyse niye evleniyorsun ki? Ne gerek var yani? Aciliyeti mi var? Orada her ne planlıyorlarsa gidip iptal ettirmelisin. O kadar zor bir şey değil yani.
Bu zor bir şey. Birçok sorun çıkarabilir. Onunla nişanlıyız. Eğer evlenmezsem komşular dedikodu yapar Srishti ve bu da annemi çok üzer. Ya Dipak evlenmediğimi duyup geri gelirse annemin itibarı sarsılır. Sen bunun olmasını ister misin?
Bunu neden isteyeyim ki? Bu evlilik içimde garip duygular uyandırıyor abla. Normalde mutluluktan dans etmem gerekirdi. Ama hiç içimden gelmiyor. Prithvi bizim mutluluğumuzu bozmaya gelmiş gibi hissediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.